Gördüğün gibi gözetledik. Durum nedir? Kaya yağmur. Çok kalabalıklar. İçeri giremeden ölürüz. Kalabalıklar. Ama başları yok. Çoban olmayan sürüyü kartal kapar. İkisinde mi? Balan ile çoban öldü mü? Haparım. Bize baş kaldıran Balamir'i de çolpanı da yere çaldık. Çoban gitti. Sürü kaldı. Kartalların ilhanlığı bu bıraktığı görülmüş şey değildir. Şimdi çalınan topraklara geri konma vaktidir. Koca Kartal'ın doğuda olduğu gibi Batıda kanat açma vaktidir. Tüm acını sarma vaktidir. Ula! Yiğitlerim, Batı gökkanlığına! Çek! Dayan, dayan çoban, dayan çobanım. Beni bırakıp gitme dayan, dayanacak Saltuk, dayanacak. Dayan. çok yakındır. Oraya gidelim. Otacınız iyi midir? İyidir. Akkız dön! Dön Akkız! Dön Akkız! Olmaz! <laughs> Batı yok kanlığına gidemeyiz. Amcamla teyzemin yere çalınca ilk gideceği yer orası olur Alpagoğan'ın. Ali! Nereden bilirsin girim Çünkü ben de aynını yapardım. Altlar baksız kaldı. Baksız kalmış sürüyene geçirmek kolay olur. Haydi Akkız! Haydi! Alpagoan gelir! Okçular! Savunma düzeni Alın! <laughs> Pusat bırakın! Hanlar Hanı, Alpagu Han önünde diz çökün! Burası gayrı gök toprakları değildir! Biz de Balamir Bey'den gayrısının önünde diz çökmeyiz! <laughs> ve Bey ölmüştür. Çolpan Han ölmüştür. İkisinin de canını aldı. Başsız kaldınız. Şimdi bir kına iki kılıç sığmaz. Göğün tek kılıcı benim. Bir budunda iki töre olmaz. Gün tek töresi benim. Şimdi baş eğin topraklarıma gireyim. Ya da baş kaldırın toprağa girin. Niye durduk? Burada kalırız. Eğer çaşıtlar Çolpan anla Balamir'in yaşadığını derse... ...Alpaguan obayı basar. Akkız haklı. kız güvenli mi burası? Bir tek Künatay'la biz biliriz. Hem yol üstü değil hem obaya yakın. Hey! Sırma! Obaya var. Kimseyi sezdirmeden Künatay'ı al getir buraya. Tamam. Hadi! Hayır! Hayır! Künatay gelene kadar hanım ölür. Dayanamaz. Babam da dayanamaz. 毛頭。